Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığımız oyuncakları gösteriyoruz.
E, bu arada arkadaşlar e, bunları internetten aldık.
Ee, şimdi hemen birinci oyuncağımıza geçelim. Arkadaşlar birincisi Frontman maskesi.
Evet.
Şimdi takalım, böyle gözüküyor.
Ben de takacağım.
Şimdi kardeşim de taksın.
Ama bu arada çok bulanık gözüküyor.
Evet. Gözleri böyle kare kare olduğu için pek görmüyorsun ama böyle bir şey. Şimdi sıradaki oyuncak. Evet arkadaşlar, daha doğrusu bunların çoğu maske. Bir tane böyle e, askerlerin şeyi var.
Evet.
Böyle ne kadar iyi gördükleri şu an onların bilebiliyorum. Bayağı bir iyi görünüyor şu noktalarda.
Ben de deneyeyim.
Şimdi kardeşim denesin. Böyle arkadaşlar. Şimdi sıradaki oyuncak.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyuncağımız e, yeşil ışık kırmızı ışık diyen. Bu kız olduğu için bana daha çok güzel bence.
Ben de deneyebilirim valla.
Tamam. Şimdi al bakalım.
Bu arada arkadaşlar çok tatlı ama korkunç bir de.
Aynen, azıcık korkunç.
Evet.
Kipriklerimiz böyle çıkınca çok güzel oluyor.
Ama bir de şey, bir de şeye benziyor arkadaşlar bu arada. Hani bir tane erkek bebek çıkacak ya, on, ona da benziyor.
Evet. Şimdi sıradaki oyuncak.
Sıradaki oyuncak.
Sıradaki. Arkadaşlar bu arada e, az önce biz hangisini denedik?
Yuvarlak.
Ha, daire var. Kare var. Bir tane böyle üçgen var.
Üçgen.
E, şimdi e, kardeşim de denesin.
Hemen vereyim. Evet arkadaşlar.
Böyle. Sıra e, sıradaki oyuncağa geçiyoruz.
Sıradaki oyun, oyuncak.
Arkadaşlar sıradaki oyuncağımız bu. Açalım hemen.
Ama olmuyor. Ama birazcık oluyor. Ara ara.
Aha. Arkadaşlar bunu buraya koyuyoruz ve üflüyoruz.
Zaten herkes biliyor.
Hı. Arkadaşlar böyle.
Şimdi ben deneyeyim.
Şimdi kardeşim denesin.
Bir dakika.
<laughs> Ben senin ablanım. Silmene gerek yok.
Ay, düştü. Hemen şuradan.
Sigara içiyorum gibi yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika alıp gidiyoruz. Evet arkadaşlar, topunu aldık.
Ya yine düştü.
Bu da böyle bir oyuncak. Sıradaki oyuncağa geçiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar sıradaki oyuncağımız şu fışkırtma oyuncağı.
Ar- bir şey söyleyeyim.
Buna yirmi tane aldık.
Arkadaşlar bu arada annemler küçükken oynuyormuş. Bu şaka yüzüyor bu arada, böyle fışkırtıyorsun. Şurada bir tane delik var, görüyorsunuz.
Ee, dur, ben şunu karşıma atacağım.
Oh, şimdi ben ablam açacağım.
Ah! <laughs> Yüzüme çok kötü geldi. Böyle ama arkadaşlar siz sakın yüzünüze tutmayın.
Ee, bu arada işte böyle
Yani biz gösterme amaçlı.
boğazına kası, boğazınıza kaçabilir.
Yani biz gösterme amaçlı yapıyoruz. Bu da böyle bir oyuncağımız.
Evet. Evet.
Şimdi sıradaki oyuncak var mı ona bakıp geliyorum. Arkadaşlar iki tane daha oyuncağımız vardı. Varmış. Birincisi bu. Ee, böyle horoz sesi çıkarıyor.
Yani
Ama saçma bir şey yani.
ama çıkarmıyor. Ne olduğunu da bilmiyoruz değil mi?
Hı hı. Saçma bir şey yani. Biz bir tane ipli topaç aldık. Geldiğini şimdi göstereceğim. Yanında da hediye mi ne vermez olsalardı hediye. Şimdi öbür oyuncağa geçiyoruz. Arkadaşlar sıradaki oyuncağımız topaç.
Topaç.
Bunun bir tane daha Türkbey şeyi vardı. Onu da verir misin bana? Ee, şimdi arkadaşlar bunun şeyini bulup geliyoruz. Arkadaşlar sıradaki topaç. Böyle bir şey topaç. Biz iple aldık. Böyle çıktı. Hemen Türkbey göster. Bunu bağlıyoruz. Aa, bu niye olmadı?
Olur.
Oluyordu aslında. Tekrar dene.
Dur tekrardan deneyelim.
Evet.
Çünkü yamulmuştu.
Arkadaşlar bir de buna koyuyoruz. Döndürüyoruz.
Ama çok döndürmemiz lazım.
Evet ki çok dönsün.
Ben denedim arkadaşlar video çekmeden. E, o kadar döndüm ki durmadı. Ama durdu.
Evet. Hmm. Masadan düşünce de yerde şey oluyor.
Bakın. Bak sonuna kadar izleyelim.
Böyle.
Dur, durana kadar.
Bu durmaz.
Durdu arkadaşlar.
Daha durmadı, dur.
İstemiyorum lan. Hem de hiç düşmüyor.
Evet. Biz az önce masada yaptık. Masadan düştü.
Durdu sonunda artık.
Aynen dik durdu. Arkadaşlar ben bir de beş taş yapmıştım. E, kendim. Şöyle.
Şöyle beş taş. Dur, öbürü nerede kız? Ha, öbürünü şu an bulamadım. Şöyle bir tane beş taş.
Evet.
Şu an yapabilirdim ama şu an gösteremem. Böyle.
Şimdi evet.
Şimdi iki üç tane squish'im var. Onları göstereceğim. Arkadaşlar birinci squish'im bu. Şöyle bir tane avokado var. Böyle şuna yapışan bir tane şey var. Arkasındaki bandı şey bitmiş. Sticker gibi. Bunlar da squishy. Böyle basıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Ee, sıradaki squishy'e geçelim. Arkadaşlar sıradaki squish. <laughs> Kardeşimin takmış sıradaki squishy. Ee, şöyle bir tane aynen şöyle bir tane rengarenkli kılıf yaptım.
Yeşil ışık.
Sam- Samsung bu telefon. Şöyle havası kalmamış.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık oyunu var ya arkadaşlar. Onun maskesi bu da. Bir de erkeği çıkacak. Onun yüzüne benziyor.
Evet. Ee, böyle içinde yaptım. Böyle flowers. Melody flowers. Ee, şöyle işte şarj vesaire. Aylar falan yazıyor. Saat. Burada Samsung. Bu şey arama yeri. Bu da fotoğraf yeri. Sıradaki squishy.
Alo.
Sıradaki squishy arkadaşlar. Bir tane iPhone yaptım. Kılıfı şöyle. Böyle işte makyaj vesaire şeyi. Şu dudağa bakar mısın?
Bakalım.
Böyle.
Bak.
Bir tane de böyle e, selam şeyi var. Kedicik. Bu da telefon şeyi. Saat işte şey. Bu şey. Şöyle. Bunu da iki üç gün önce yaptım. Bunu da gösteriyorum. Arkadaşlar sıradaki böyle bir tane karpuz yaptım. Şöyle üç boyutlu. Şöyle. Arkadaşlar aslında squishler çok kolay yapılıyor. Kağıdın e, ortasından şey yapıp katlıyorsunuz. Sonra işte istediğiniz şeyi çiziyorsunuz. Ee, sonra etrafını kaplayıp mesela üstü açık kalacak. İçine pamuk ya da elyaf dolduracaksınız. Orayı da bantlayacaksınız. <clears throat> Üç boyutlu yapmak isterseniz e, böyle işte yeşile boyayın.
Ne?
Sonra onu <laughs> şeyi anlatıyorum yapımını. Burayı bantlayın ve benim böyle oldu. Ee,
Sıradaki sukşi.
yok sıradaki sıkış yok.
Ha.
Şimdi arkadaşlar e, videomu hayır.
Kavga.
Hayır. Videomu beğendiyseniz, kanala abone olduysanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.